Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde de bu hafta beş artı bir bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar üç, on yedi, on sekiz, yirmi üç, yirmi altı artı dört çıktı. Biz de bir rakamla dördü kaçırdık bakın. üç, yirmi üç, yirmi altıyı bilmişik gördüğünüz gibi. on altı ile on yedi yazmış olsaydık dört tane sayıyı yakalamış olacaktık. Bakın on yedi, yirmi üç burada yazmışık gördüğünüz gibi. Burada da bakın on yedi rakamını yine vermişik gördüğünüz gibi bakın. Burada da yirmi altı rakamını bakın üç ve yirmi altıyı burada da yazmışık gördüğünüz gibi. Burada işte çok yakın olarak kaçırdığımız rakam on altıyı on yedi yazmış olsaydık dört tane rakam yakalamış olacaktık. Ama yine üç tane rakamı yine yakalamış olduk gördüğünüz gibi. Bakın üçü bile burada bile basmışık gördüğünüz gibi. Bakın burada da on beş, on yedi demiş olsak burada da üç tane sayıyı yakalamış olacaktık biz de yine. Şimdi gelelim buradaki kaçırdığımıza bakın. on yedi, yirmi altıyı burada yazmışık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın artı beş yazmışık. Bir rakamla değiştirmiş olsan iki artı bir. Buradaki ikiyi de üç yapmış olsan üç artı biri de belki siz de yakalayabilirdiniz yani. Şimdi gelelim yazmayın şekline bakın. Yazmayın şekli de bu hafta tam yüzde yüzü tutmuş yine. Birinci sayıya altı ile ilgili rakam yazmayın demiştik. üç ile ilgili rakam çıkmış. İkinci sayıya da sekiz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on yedi rakamı çıkmış. Üçüncü rakama iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on iki, on sekiz çıkmış. Üçüncü rakama da iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi iki, yirmi üç çıkmış. Son rakama da yedi ile ilgili rakam yazmayın demiştik. yirmi altı rakamı çıkmış. Artısını da dokuz yazmayın demiştik. Gördüğünüz gibi dört çıkmış gördüğünüz gibi. Yazmayın şekli gördüğünüz gibi yüzde yüz tutmuş oluyor. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne bakın. Hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz. Ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. sekizden beş. Bakın. sekizden beş çıkınca üç sayısı kalmış oluyor bakın. sekizden beş. Bakın zaten ben en başta zaten üç sayısını burada bile yazmışım. Bakın burada bile yazmışım gördüğünüz gibi. Gelelim on yedi rakamına. on iki, beş daha on yedi. Bakın on iki, beş daha on yedi. Bakın çapraz denk geliyor bakın. on yedi rakamını bakın yazmışık burada gördüğünüz gibi. Bakın burada on yedi rakamını vermişik biz de gördüğünüz gibi. Bakın on yedi rakamını burada bile vermişik. Burada da vermişik gördüğünüz gibi. Gelelim on sekiz rakamına. yirmi sekizden on. yirmi sekizden on. Bakın çapraz. Bakın on sekiz rakamı geçen haftada vardı. Bakın yirmi sekizden on çıkınca on sekiz sayısı kalmış oluyor. Şimdi gelelim yirmi üç rakamına. yirmi dokuzdan altı. yirmi dokuzdan altı. yirmi üç rakamı kalmış oluyor. Bakın yirmi üç rakamına gördüğünüz gibi yazmışık burada gördüğünüz gibi. Burada da gördüğünüz gibi yirmi altı rakamını yazmışık. Bakın yirmi üç rakamını burada bile yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın on yedi yirmi üç diye gördüğünüz gibi.
Gelelim burada yirmi altı rakamına. on sekiz, sekiz daha yirmi altı. on sekiz, sekiz daha yirmi altı. Bakın çapraz denk geliyor. Ben de zaten o şekil yapmıştım bakın. yirmi altı sayısını gördünüz mü? Burada yazmışık bakın. Burada bile yazmışık gördüğünüz gibi yirmi altı. Ben de zaten o şekil toplama şekli yapmıştım zaten. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsanız dört, bu sistemden dört, bu sistemden dört ve bu sistemden dört ve bu sistemden oynamış olsanız üç artı bir denk gelmiş oluyor. Bakın artı da tam denk gelmiş oluyor. İşte gördüğünüz gibi yazmayın şekli de tam yüzde yüzü tutmuş gördüğünüz gibi. İşte bir birisi de yorumda yazmış. Kendin bilsen kendin zengin olursun. Sahtekarlar diye yazmış. Adi şerefsiz bir terbiyesiz bir kişi. Onu da ben zaten YouTube'da şikayette bulunacağım. Onu da bilmiş ol. Facebook'ta yazmış ama YouTube'da da herhangi böyle bir yazı gördüğüm takdirde şikayet edeceğim. Asıl terbiyesiz, şerefsiz kendisidir. Burada bize küçük düşürtmeye hakkın yok. Şerefsizler diye yazmış yani şeymiş. İşte kendin bilsen kendin zengin olursun. Şerefsizler, terbiyesizler kelimesini kullanmış. Ben de zaten onu direktmen YouTube'da zaten şikayette bulunacağım. İsmini de vermek istemiyorum ama bir daha o yazıyı gördüğümde ben direktmen şikayette bulunacağım yani. Bize bu kadar şeyini küçük düşürtemezsin. Biz kimseye şu yüzde yüz garanti veya kardeşim şunu oyna yüzde yüz garanti veya bunu yüzde yüz garanti veya bunu oyna yüzde yüz garanti diye kimseye demiyoruz. Bize o kadar şeyimizde videolarımızı da küçük düşürtmeye veya bizi de küçük düşürtmeye de hakkın yok senin. Neymiş? Kendi bilse kendi zengin olur. Burada da şeyini bize de yazmış yani şerefsizler diye. Şerefsiz kendisiniz. Terbiyesiz kişi. Senin o türlü yazmaya, yorum yazmaya hakkın yok, tamam mı? Biz burada analiz yapıyoruz. Biz kimseye şu yüzde yüz garanti dersek, dersin ki kardeşim sen şu videoda anlattın ki şu garantiydi, bu garantiydi. Ben de işte yazdım tutmadı. Dersin de açıklama yaparsın bize. Dersin ki böyle bir videonu gördüm. Şu videonda işte şu tarihteki çektiğim videoda şunlar garantiydi, şunlar garantiydi demiştim. Ben de işte yazdım diye şey yaparsın, açıklama yaparsın. Biz kimseye şu yüzde yüz garanti demiyoruz kardeşim. Bu rakamlar üzerinden oynayın diyoruz. Senin gibi kişilere demiyoruz tabii. Öyle şerefsiz, terbiyesiz kişilere demiyoruz yani. Bu yazdığın şeyi çok kınıyorum. Biz bunu sayesinde satıp duruyoruz yani. Bak burada gördüğünüz gibi burada yakalamış oluyoruz buradaki rakamları bak. Burada kimseyi biz kimseyi kandırmıyoruz kardeşim. Biz kimseye de şu yüzde yüz garanti veya bu yüzde yüz garanti dersek o zaman haklısındır. Öyle bir yazı yazmana hakkın yok. Yani her analiz yapanlara da demiş oluyorsun. Sadece benim için konuşmuyorum. Böyle analiz yapanlara onlara da demiş oluyorsun yani. Yani sen onu kime demen lazım biliyor musun? Şöyle yorumlarda şöyle görüyorum bazı kişilerin de zaten ve hatta video çekenlerde de görüyorum. Adam başlığını yazmış. Sayısal lotoyu yüzde yüz çözdüm. Ya bir bakıyorsun videoya içerisine bir giriyorsun.
Ne sistem türü var. Bakın ne sistem türü var. Ne böyle bir şifreyle bir çözümlülük var. Hiçbir şey yok. Buraya arkadaşlar bir yazalım, on iki yazalım, yirmi, yirmi dört, otuz, kırk bir, kırk altı yazalım. Sonra birer rakam aşağı oynayalım arkadaşlar. Tamam. İşte böyle oynayınca işte altı tutacak, yüzde yüz garanti. Sen git onlara bu türlü fırça yat. Bizim gibi kişilere fırça atamazsın, tamam kardeşim. Biz kimseye yüzde yüz demiyoruz. Başlığını da yüzde yüz garanti diye de yazmıyoruz. Sen gideceksen git onlara hesap sor. Başlığını ki sayısal lotoyu yüzde yüz çözdüm. Ne demek? O zaman yüzde yüz buldum demektir kardeşim. Sayılar buldum demektir. Git ona yaz o yazacağın kelimeyi. Kendin bilsen kendi tutturursun diye şerefsizler diye kelimesini yazacaksan ona yaz. Bize yazmana hakkın yok, tamam kardeşim. Bizim tutturduğumuza dair kanıtlarımız elimizde var. Biz bu şifrenin sayesinde tutturuyoruz. Ama biz şu rakamlar yüzde yüz garanti veya bu yüzde yüz garanti diye kimseye demiyoruz kardeşim. Şimdiye kadar öyle bir videoda çekmedik yani. Onu yazacaksan onu o kişilere yaz. Öyle başlığını yazıp da böyle ilgi çekici kelime yazanlara. Sayısal lotoyu yüzde yüz çözdüm. İçine bir bakıyorsun, içinde hiç yüzde yüz çözümünün yanından değil ne sistem var. Böyle ne sistem var ne de çözümlülük yapıyor ne de yazmayın şekli diye bir kural var. Hiçbir şey yok. Öyle almış defteri kalemine böyle buraya bir yazalım, buraya on yazalım, yirmi, otuz. Ne şifre türü var ne sistem türü var, hiçbir şey yok. Git yazacaksan onlara yaz. Bize yazman hakkın yok. Biz kim, kimseyi de kandırmıyoruz buradaki şöyle şöyle yapın diye bak. Burada diyoruz bak. Gösteriyoruz bak yazmayın şekli ne tutmuş kardeşim? Yüzde yüzü. Bu hangi sayılarla toplandığına dahil, hangi sayılarla çıktığına dair çözümlüğünü yapıyor muyuz kardeşim? Yapıyoruz. O kişi çözümlüğünü yapıyor mu? Madem ki yüzde yüz ki çözdüm ki diyor ya. Ona diyorum ben yüzde yüz ki çözdüm diyor ya. Git o adamın şeyine bak bakalım, böyle bir açıklama yapıyor mu? Veya neyle topladığını, neyle çıkarttığına dair bir açıklama yapıyor mu? Bize her türlü açıklama yapıyoruz burada. Bize o türlü kelime yazdığını çok kınıyorum. Bir daha yazdığın takdirde YouTube'a şikayette kutusuna bildireceğimi de unutmamış ol. Şimdi gelelim arkadaşlar yeni formümüze. Çıkardığımız rakamlar arkadaşlar dört, on iki, on dokuz, yirmi dört, otuz bir artı üç, bir, beş, on yedi, yirmi, otuz iki artı beş, üç, on dört, yirmi, yirmi altı, otuz bir artı bir olarak çıkardık. Buradaki sayıları da beş, on bir, on sekiz, yirmi dört, otuz iki artı sekiz, altı, on sekiz, yirmi üç, otuz, otuz bir artı on dört olarak çıkardık ve buradaki sistem türlerine göre yaptık. Şimdi artı kısımları da koyacağız arkadaşlar şimdi. Artı kısımları da koyduk arkadaşlar. Artıları da bir, on dört, beş, üç, sekiz, on üç ve dokuz olarak çıkarttık ve buradaki sistemlere göre oynamanızı öneriyoruz. Şimdi gelelim bu haftaki yazmayacağımız rakamlara. Geçen hafta dediğimizin gördüğünüz gibi yüzde yüzü tuttu. Birinci sayıya yedi ile ilgili rakam yazmayın. Birinci sayıya. İkinci sayıya üç ile ilgili rakam yazmayın. on üç rakamı. Üçüncü sayıya iki ile ilgili rakam yazmayın. on iki, yirmi iki.
Ve burada dördüncü sayıya yedi ile ilgili rakam yazmayın. yirmi yedi veya on yedi ve beşinci sayıya da dört ile ilgili rakam yazmayın. yirmi dört veya sonunu otuz dört ile bitmeyin. Artıya gelince de artısını da altı yazmayın. Biz de burada yazmadık ve bir tanesini örnek verelim sizlere. Yine de. Bakın üç, bir daha dört. Böyle bir toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada on iki sayısına. on yediden beş bölmesine çapraz çıkma şekli yaptım. on iki sayısını bu şekilde ekledik. Gelelim burada on dokuz rakamına. on sekiz, bir daha on dokuz. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim yirmi dört rakamına. yirmi üç, bir daha yirmi dört. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz bir rakamına. yirmi altı, beş daha otuz bir. Böylemesine toplama şekli yaptık ve artı üçü de buradan aldık. Siz de buradaki sayıları yine dediğimiz gibi bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirmenizi öneriyoruz. Diyelim ki örneğin bir sistemden yapacaksan nasıl yapacaksın? Örneğin bu sistemden yapıyorsun. Bir ne demek? birden dokuza kadar rakam oluştu demek. Örneğin ben bir sayısını burada yazabilir miyim? Yazabilirsiniz birinci rakama. İkinci rakama ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Diyelim ki on yedi, on yediden diyelim ki örneğin bir çıktınız. Böylemesine on altı ikinci sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksınız. yirmi sekize kadar geçerli. Örneğin yirmi üç, bir daha yirmi dört. Üçüncüye yirmi dört yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan bir daha yirmi birden itibaren. Örneğin yirmi üç, beş daha yirmi sekiz. yirmi sekizi ben yazabilir miyim örneğin? Yazabilirsiniz. Geleceksin buradan son rakamdan. otuzdan itibaren. Diyelim ki örneğin yirmi altı, beş daha otuz bir, bir daha otuz iki. üç tane sayı toplama şekli kullanabilirsin. otuz iki rakamını örneğin yazabilirsiniz. Geleceksiniz artıya bakın. Artılar buradan bile çıkabiliyor aynı sayılar. Diyelim ki örneğin ben bu üçü yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. altı yazamazsınız. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Bizim yazdığımız rakamlar bazen işte birer rakamlarla kaçıyor. Bazı rakamlar da tutabiliyor işte gördüğünüz gibi. İşte biz bile o sayıların üzerinden bir tekrar oynama şekli yapıyoruz yine de bakın. Biz bile onun üzerinden bir tekrar oynama şekli yapıyoruz. Keşke on altı, on yedi bakın burada hep vermişik gördüğünüz gibi on yedi rakamları. Bakın burada bile on yedi vermişik. Keşke burada da on yedi vermiş olsaydık. dört tane rakam yakalamış olacaktık. kırk sekiz T L kazanmış olacaktık işte. İşte biz de buradaki sistem türlerine göre ona göre oynuyoruz yani. O rakamları da o şekil değiştiriyoruz. Siz de bu rakamları yine bazı rakamları aynı bırakarak diğer rakamları birer ikişer rakam. Artıları da bazı rakamları bir rakam değiştirin. Buradaki rakamları da yine birer rakam değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Artıları da ve buradaki sayıları da o şekil oynamanızı öneriyoruz. Yani iki tanesi aynı bırak, direkt diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştir. Rakamları değiştirirken dikkat edeceğin en önemli noktada yazmayın şeklini bozmayacak şekillerle yapmanızı tavsiye ediyoruz. Haftaya yeni şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.